Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alina, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa videolarımı izliyorsanız beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugün sizlerle Dog House Dice oyunuyla birlikteyiz. 10.000 lira bir başlangıç kasamız var. 30 liradan farmlamaya başladım. Umarım güzel kazançlar sağlarız. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizin kazançlarınız ne durumda? Bunları da bana yorumlar kısmından yazarsanız sevinirim. Hatta Dog House Dice'da en fazla kaç betten ne kadar yakaladınız? Bunları da benimle paylaşabilirsiniz. Biliyorsunuz ki Dog House'u seviyorum. Yani en sevdiğim oyun Wild West Gold ama Dog House'u da seviyorum. Olabildiğince de sevdiğim oyunları oynamaya çalışıyorum ki sizlerle güzel videolar paylaşabileyim. En çok kazandığım oyunlardan biri zaten Dog House. Oynadığım siteleri de yorumlar kısmına sabitliyorum arkadaşlar. Güvenli bir şekilde yatırım sağlayabilirsiniz, çekim sağlayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da Telegram ya da Skype hesabımdan bana ulaşırsanız sizlere elimden geldiğince yardımcı olmuş olurum. Öyle. <laughs> Farmlamaya devam ediyoruz. 8K'ya yaklaştık. Yaklaşık 2K kadar yedi. O yüzden biraz beti yükselteceğim. Şöyle 48'den farmlamaya devam edelim. Girerse en azından daha yüksekten girsin. Daha çok ödesin. Tabii belli de olmuyor. Bazen çok düşük bete çok yüksek ödüyor. Bazen yüksek bete düşük ödüyor. Ama ben de öyle bir his yaratıyor. Nedense yüksekten çevirince daha fazla verecekmiş gibi. Çok yüksekten çevirip de çok az para aldığım videolar da oldu biliyorsunuz. Zaten videolarımı takip ediyorsanız eğer görmüşsünüzdür. Evet, şu anda 3K'ya yakın yedik. Kasayı yavaş yavaş eritiyoruz. Turbo spin'e almayacağım. Vazgeçtim. Devam. Kasayı neredeyse yarıladık. Bayağıdır bu kadar eritmemişti ama oyuna girdi. 48'den girdi. Güzel. Tam söylenmeye başladığım sırada oyuna girdi. <laughs> Bakalım kaç free spin verecek bize. 14. 14 free spin'le yolumuza devam ediyoruz. Bence güzel. En ideal free spin'iniz kaç? Benim 11 galiba Dog House'da. Dice'da. Ama white'ları da vermen lazım artık. Çok spin verdin diye white atmazsan kalbimiz kırılır. Evet, ilk white'ımız geldi. Kaçıncı spin'de geldi? Yarısında geldi. Aa, altına attı. Hoş değil. Aa, aynı anda iki tane attı. Güzel. Şu son sıraya da verirsen ekran gayet güzel bence. Başarılı yani. Hadi onun üstüne attı gene.
1732 lira ödedi. Sağ tarafa atmamaya yeminli gibi. Ama yine de ödüyor. Çok wild'ımız var. Hadi. En sona da atman lazım Dovay'dı. Köpüşleri bağladı. Pörtlek gözlü köpüşleri. 1831 lirada buradan 5793 lira. Son spinde de fena değil. Q ve kemiği bağladı. 825 lirada buradan 48 betten 6619 lira verdi. Başlangıç kasamız 10.000'de 13K'ya yükseldik. 13.000'e yükseldik. Devam arkadaşlar. 48'den bir daha girerse güzel öder. Yine güzel ödedi canım. Kötü ödemedi de çok çok daha güzel öderdi yani. Çok white vardı ekranda. Sonu da bağlasaydı gerçekten şov yapardık. Dice şov yapardık. Hadi. En azından 10K'ya düşmeden girmen lazım. Gir ki gözümüz gönlümüz açılsın. Hadi ama artık yani gerçekten. Oynadığım siteler yorumlar kısmında arkadaşlar. Birazcık beti yükselteceğim. 60 iyi bence arkadaşlar. Devam. Şöyle birazcık daha farmlayıp sonra tekrardan beti yükseltmeyi düşünüyorum. Girmezse eğer oyuna. Çünkü kasayı eritmek istemiyorum tekrardan. Yani 10K başlangıç kasamız vardı. 10K'ya kadar çılgınlarca farmlayalım. Sonra belki gözü karartırız. Oynadığım sitelerde yorumlar kısmında sabit, güvenli bir şekilde yatırım sağlayabilirsiniz. Çekim sağlayabilirsiniz. Herhangi bir sorun, sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum ama yaşarsanız da Telegram ve Skype hesabımdan bana dönüş sağlayabilirsiniz. Valla ben gözü karartıyorum arkadaşlar. Şöyle 140 mı? Yok ya, 120. İki katına çıkartalım. 120'den şöyle turbo spin'e bir bağlayalım bakalım. Oyuna girecek mi? Gönder gelsin artık şu bonusları. Vallahi gönderdi, 120'den girdik. <laughs> Tam zamanında iki katına çıkartmış ve turbo spin almışız. Süper. Haydi çok da güzel bir free spin ver bize. 1 1 1 1 görmek istemiyorum ekranda. Ama 11 free spin verdi. İdeal free spinim benim. Ne çok fazla ne çok az. Gönder white'ları. İlk 5'te white'ları toplayalım. Sonrasında da katlayalım istiyorum. Hadi. Gösterip elletmemezlik yapma ama. Tek white'la geçmez yani gün. O bu kadar da boş geçmezsin ya. Aynı anda atman falan lazım yani şu an. Üstüne attı. İlk baştakinin bir de. Hadi bir de ortaya. Aa.
Vermiyordu. Ne dedim az önce arkadaşlar? Vallahi müdahaleyle bir yakalayalım dedik ama son spinde 2334 lira verdi. Ne dedim? Çok yüksek spinlerden çok az verdiği zamanlar da oldu dedim. 30'dandı galiba. 30 betten 6000 liraya yakın para ödedi. Bakın 120'den 2000 küsür ödedi. Tekrar bir turbo spin'e mi alsak? Yok ya, almayalım hadi. Devam bet. Farmlamaya devam. Bet'i de oynatmayacağım, yükseltmeyeceğim. Düşük verdi. Tekrar girmesi lazım oyuna. Hadi gönder gelsin. Kafan karışır belki diye şöyle ufak ufak bir farmlayayım dedim ama bana mısın demiyorsun. Bak onun altına düşmememiz lazım. Ay gerçekten tam onun altına düşmeden oyuna girmemiz lazım dedim. Oyuna girdik 120'den tekrardan. Çok hızlı girdi arkadaşlar. Hiç beklemiyordum. Devam. Oo güzel. 16 free spin verdi. Bak şu an var ya, şovun şovunu yapman lazım. 16 free spinle şovun şovunu yapman lazım. Hadi. Lütfen lütfen. İlk wild'ımız geldi. Yap dice show. Allah'ım. Yine aynı şeyi yapmazsın değil mi? Tamam, ikinci wild geldi alta. Ortaya ve sağa istiyorum. Alt alta verdi. Neyse ortaya da ver lütfen. Tamam güzel. Hiç fena değil. Bence gayet iyi. 2658 lira. Ekran şu an iyi. Bence iyi yani. Oh oh. Patlattı. 2958 lira da buradan verdi. Daha 5 free spinimiz var. Belki bir white daha atarsın diye düşünüyorum ama 2598 lira da buradan verdin. Hadi ya, karabaşları ver bari. Daha fazla white vermene gerek yok. Karabaşları ver dedim. Karabaşları verdi. Ekran şu an mükemmel. 45.600 lira verdi. Hem karabaş attı hem boş yere white attı. Çok iyi şu anda var ya. Bebek gibi 14.586 lira da buradan verdi. Bayılıyorum şöyle ekranlara ya. Gerçekten 10.182 lira. Küçük küçük ödemesi bile büyük. Q'ları bağladı. Şu an var ya 82.140 lira. Gerçekten aşırı iyi. Totalde 82.140 lirayla 10K ile başlamıştık. 92.000'e çıktık. Arkadaşlar her zamanki gibi küsuratı farmlayıp 90K'da bırakacağım. Buraya kadar izlediyseniz videolarımı beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Oynadığım sitelerde yorumlar kısmında sabit arkadaşlar. Güvenli bir şekilde yatırım sağlayabilirsiniz. Çekim sağlayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşarsanız da bana dönüş sağlayın. Elimden geldiğince yardımcı olayım. Şöyle şu küsuratı da farmlayıp 90'da bırakacağım.
10K ile başladık, 90K ile bitiriyoruz. Güzel videolardan biriydi. Hangi gün, hangi saat oynuyorsanız sizlere de iyi şanslar diliyorum. Hoşçakalın.